Basit bir polis memuru ile başa çıkamadınız demek. Yazıklar olsun size be! Amerikan basını kurulu yay gibi eroin yüklü geminin baskın haberini bekliyor. Oysa biz gemiye yükleyeceğimiz malı kaçırdık elimizden. Bu Metin denen adamı mutlaka bulmalısın bana. Elindeki mala karşılık ne isterse veririm ona. Bizden evvel polisin eline geçmemesi için elinden geleni yapmalısın Bill.
Merak etmeyin siz.
Girin.
Bakın ne yazıyor gazeteler. Aralarında hesaplaşan kaçakçılarla işbirliği yaptığı sanılan katil polis hala yakalanamadı. Yoksa polis katil arkadaşını koruyor mu?
Ben de okudum. Elimizden geleni yapıyoruz ama hala en küçük bir iz bile bulamadık.
Bana yetki vermeyi kabul etseydiniz, belki de başka türlü olurdu. Askeri birliklerce de takviye edilmiş ekiplerle şehri karış karış tarar, mutlaka ele geçirirdim onu.
Alo? Emin misiniz? Başka biriyle karıştırmayın sakın.
Eminim, gazetedeki resimlerinden tanıdım.
Adresi verin lütfen. Alo? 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 Metin'i ihbar ettiler. Rami'deki kereste fabrikasında gizleniyormuş. Hemen bir baskın düzenleyelim.
Buyurun efendim.
Derhal ekiplere alarm verin. Bütün arabalar Rami'de toplansın.
Bir dakika Hamit Bey. Bence böyle büyük bir baskın düzenlemek pek doğru değil. Metin kuşkulanırsa elimizden kaçabilir.
Başka bir öneriniz mi var yoksa?
Evet. Toma ile ben iki memurla bu işi rahatça halledebiliriz.
Peki. Sorumluluk size ait.
Ya size bir şey yaparlarsa? Ya yakalanırsanız?
Merak etme. Malı ele geçirmeden kılıma bile dokunamazlar. Bill ne yapıp yapıp polisleri atlatacak, beni yalnız başına bulmaya çalışacaktır. Hem Kozmas'ın izini başka türlü ele geçiremem. Yardımların için sağ ol. Bu şehirde senden başka güvenecek kimsem olmadığını biliyorum.
Toma ile ben yan taraftan gireceğiz. Çevreyi gözaltına alın.
Ne aranıyorsun? Ben telefon ettirdim polise.
Tahmin etmeliydim. Mallar hakkında anlaşırsak seni polisten kurtarırım.
Kurtaracaksın elbet. Başka çaren var mı?
Söyle ne kadar istiyorsun?
Önce dışarıdaki polisleri sav, sonra efendine söyle o gelsin. Senin gibi bir köpekle pazarlık etmem. <laughs> Sakın ha! Hiç tavsiye etmem. Bana bir şey olursa patronun kulaklarını keser senin. Kafan kalın ama bakıyorum yavaş yavaş anlıyorsun. Hadi sallanma, git getir büyük patronu.
Toma sen burada kal. Ben dönünceye kadar bir yere kıpırdamasın sakın. Kimse yok içeride. İhbar eden yanılmış olacak. Siz merkeze dönüp durumu bildirin.
Baş üstüne efendim.
Tamam, şu sigaramı yakar mısın? Duymadın mı? Yaksana şunu. Toma? Görüşmeyeli kaç cana kıydın bakalım? Sana sordum, dürzü! Vietnamlı ölü müydü, canlı mıydı bu dişi söktüğün zaman?
Canlıydı.
Yani tıpkı senin gibi. Cevap ver!
Evet.
Neyle söktün?
Odunla.
Ha. <laughs> Buna benziyor muydu? Dur bakalım, canlı ağızdan diş nasıl sökülüyormuş anlayalım. Kaç diş söküldü?
Şu sizin büyük patron kim ve nerede bulunur, söyle bakalım.
Budala Türk, beni konuşturacağını mi sanıyorsun?
Yok canım, emin değilim. Şöyle bir deneyeceğim.
Durdur şunu! Durdur yalvarırım!
Amerika Yunanistan'a 12 fantom daha hediye etti.
Durdur, ne olur durdur! Durdur diyorum! Durdurun!
Duymuyorum, biraz daha bağır! Bağırsana!
Durdur!
Bağır! Durdur! Demek konuşmaya karar verdin. Heh. Hadi bakalım.
Adı Kosmas. Amerika'daki gizli Yunan örgütünün şeflerinden biri.
Nerede bulurum onu?
Topkapı'da bir kiliseyi merkez yapmışlar. Bütün Yunan istihbarat teşkilatı onun emrinde.
Ya Bill?
Bir Amerikalı CIA ajanı. Kosmas'a yardımcı olarak yollandı buraya.
Peki sen?
Beni adamdan sayma. Kim parayı daha çok verirse ona çalışırım. İstersen senin için de çalışmaya hazırım.
Heh, ben de sana verecek para ne gezer? Made in USA. Şu Amerika ne büyük devlet değil mi? Ne biçim makineler yapıyor herifler. Düğmeye bas, şıp diye çalışsın.
Yalvarırım yapma! Parasız da çalışırım! Yapma!